Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Semata. Bu videoda sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız ve Lou'nun üç tane rozetini alacağım. Kutularımı biriktirdim zaten. Kaçıncı? otuz yedinci kademeye kadar. Ee, videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce neyle başlayalım? Yeni rozet alalım. Bakalım rozeti nasılmış. Evet, çok güzel. Şimdi ağlayan Lou. Lou ağlıyor. Başka bir tane daha vardı. Aa, bu da kızgın Lou. Evet, üç tane yeni rozet açtık. Kızgın Lou, ağlayan Lou, bir de gülen Lou. Şimdi kutuları açalım. İlk önce yüz altınımızı alalım. Ondan sonra on elmasımızı alalım. Evet, on elmas, doksan üç elmasımız oldu. Ee, bir de bir de bir de başka yok. Şimdi o zaman büyük kutudan başlayalım. Bunu da alalım. Bunu ben şeye basmak istiyorum. Lou'ya değil de kime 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 Sandy'ye. Sandy'ye basıyorum. Basıyorum yalnız. Sandy'ye veriyorum. Ve yüz yetmiş altı oldu. Dükkandan Sandy'nin gücü var mı? Yok. Bunlar satın aldım zaten. Neyse. O zaman hemen başlayalım. Büyük kutuyla açılışımızı yapalım. Zıpladığı an açıyorum. Ne çıkıyor? elli altı altın. Jackie. Lou. Lou'nun güç puanı geldi. Spike. Ve tabii ki bir şey çıkmadı. <laughs> Şimdi savaş kutusunu açalım. Tam zıplamadan. Ah, kaçırdık. Hızlı zıpladı. iki yazdı. Evet. Şurada bir büyük kutumuz daha var. Hemen. Erken bastık bu sefer de. Tam zıpladığı an. Aa, ne verdi? Aksesuar. Kulp, kulplu. Kulplu bomba. Ha, bu etrafına dönerek saçtığı şey galiba. Oo, jeton katlayıcımız da geldi. Ne kaldı geriye? Büyük kutu kaldı. İki büyük kutu, üç büyük kutu, bir mega kutu. Şimdi neyi açalım? Büyük kutuyu mu açsak? Büyük kutu açalım. Mega kutuyu sona saklayalım. Zıpla. üç yazdı. seksen altı altın. Rico, Bull ve Brock geldi.
Şimdi bu büyük kutuyu açalım. Tam zıplarken basamıyorum ki. Çok minik zıplıyor. El Primo, Shelly, Dynamike. Mega kutu ve büyük kutu kaldı geriye. Şimdi bir büyük kutu daha açalım. Mega kutuyu sona saklayacağım. Bu sefer Amber çıkacak. Eminim Amber gelecek mega kutuda. Evet. Piper, Daryl ve Bo'nun çıktı. Şimdi mega kutuyu açıyorum. Evet. Kaçırdım yine. altı yazdı. Acaba ne geliyor? dokuz yazsaydı keşke. yüz yetmiş iki altın. Bull'un güç puanı. Piper'ın güç puanı geldi. Poco geldi. Amber'e doğru yaklaşıyoruz. Amber geliyor. Daryl geldi. Evet. bir, iki, üç. Ya. <laughs> Penny'nin aksesuarı geldi. Bulunduğun noktaya doğru top atışı yapıyor. Hmm, neyse bu da güzel. Bu da güzel. Ne, ne kadar kaldı? Daha var Brawl Pass'i tamamlamamıza. Tamam. O zaman bir videonun daha sonuna... Aa şey yapalım. Ne yapalım? Dur. Lou'yu yükseltelim. Dördüncü seviye oldu Lou'muz. Hmm, sen de yükseltemiyorduk zaten. Bunun dışında bir şey daha vardı aklımda. Ne yapacaktık? Unuttum. Hepinize teşekkür ederim. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.